Kızlar, sizde neler var? Ballı jöleye benziyor. Ve ikincisi de Kit Kat çikolatası. İlginç. Hadi çabuk deneyelim. Aynen öyle. İlk ben deneyeceğim. Evet, şişeyi sıkalım. Aa, bir şeyler çıktı. Hadi deneyelim. Hmm, bu ne kadar lezzetli çikolatalı jöle. Aa, bana bir fikir geldi. Şimdi bundan lezzetli bir şey yapacağız. Böyle çubuğumuzu koyduk. Birazcık sıkalım. Ve çubuk üzerinde dondurma alacağız. Sadece böyle dondurmamız gerekiyor. Dondurucu spreyi kullanacağım. Vay be, neredeyse hazır. Dondu. Şimdi deneyebiliriz. Hmm, nefis. Şimdi sıra bende. Şişeyi sıkıyoruz. Evet. Aa, ne kadar lezzetli. Ben çok beğendim. Hadi baloncuk şişirelim. Hmm. Ve şimdi. Ah, ne kadar eğlenceli. Daha fazlasını istiyorum. Hmm, nefis resmen. Şimdi iyice çiğneyeceğim ve kocaman bir baloncuk şişirmek istiyorum. Hadi bakalım. Vay be, işe yaradı. Şimdi balonu bağlayacağız. Süper. Ve benim kendi balonum olacak. Harika Jess, bu senin için. Vay be, teşekkürler. <laughs> Eğlenceli. Şimdi hala şişirebilirim çünkü bir sürü sakızım var. Böyle bağlıyoruz. Jess, tut şunu. Tamamdır. Britney, kaç tane balon yapmak istiyorsun? Bitmiyor ama. Britney, artık dayanamıyorum. Şimdi uçup gideceğim. Aa! Uçuyorum. Yardım edin. Aa, nereye gidiyorsun? Hayır, dur. Olamaz. Çikolatalı dondurmaya benziyor bu. Hmm, çok lezzetli. Hadi deneyelim. Aa, yardım edin, kurtarın. Aa, hayır. Bu ne böyle? Olamaz. Kuş git. Aptal kuş. Düşüyorum şimdi. Aa! Aa, sanırım Jess üzerime uçuyor. Olamaz. Vay canına. İniş yumuşak değildi. Aa, dondurmam, hayır. Kuş aldı onu. Vay be. Vay canına, ne kadar eğlenceli bir oyun. Siz de oynamak ister misiniz? O zaman bu Multi Do Sort oyunumuzu Google Play ve App Store'dan indirebilirsin ve birlikte eğlenebiliriz. Hadi indir.
Vay canına, ne kadar güzel görünüyor. Ah, o ne öyle? Olamaz, bende acı biberli bir sakız var. Tamamdır, üzülme. Ah, neyse, şimdi ben sakızımı yiyebilirim. Ah, neden olmuyor? Hadi ama. Of ya, anlamıyorum. Burada bir sürü sakız var. Kapağını da kapatalım. Ah, anladım. Benden bozuk para istiyor. Bende bir sürü var zaten. Hadi alalım bir taneciği ve atalım makinemizin içine. Şimdi döndürüyoruz. Yaşasın. İki sakız geldi. Deneyelim. Hmm, ne kadar lezzetli baloncuklar oluyor. Tamamdır, biraz daha istiyorum. Tüm sakızları almalıyız. Yine çevirdik, yine geldi ve ağzımıza koyuyoruz hepsini. Hmm, çok lezzetli. Baksana Jess, şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. Vay be, çok renkliydi, çok havalıydı. Ama ben şimdi tabasco sosumu yemeliyim. Aa, bu sos değil. Acı çikolata parçacıkları. Aman tanrım, umarım çok acı olmaz. Hmm, aslında biliyor musunuz, çikolatanın kendisi hiç de fena değil. Yani yemeği durduramıyorum. Bu çok lezzetli çikolata. Hmm, hayır, işte acı tat geliyor. Aa, bu çok acı. Aa, lezzetli çikolatalar bir sürprizle doluymuş. İşte bu Britney, Jess'in sakızını yakmış sanırım. Aa, hayır, olamaz. Ne oldu benim sakızlarıma? Hepsi yandı, eridi. Ama bu çok eğlenceli değil mi? Rengarengiz. Vay canına kızlar, ben şoktayım resmen. Jess'in bir kova Nutella'sı var, ne kadar havalı. Ama Britney'de ne var? Vay be, bu ne? Küflü peynir tadında bir sakız. <laughs> Çok komik görünüyor. Neyse, ben başlayacağım. Nutella'mı deneyelim. Hmm, o her zaman çok lezzetli olur. Eminim ki bu kez de öyle olacak. Hmm, çok lezzetli. Nefis resmen. Aa, ve yalayacağım arkasından. Çok iyi ve benim harika bir fikrim var. Şimdi böyle tost ekmeği alacağız ve üzerine lezzetli Nutella'mızı yiyeceğiz. Hmm, sürüyoruz.
Of ya, ben ne kadar şanssızım. Bu korkunç küflü sakızı denemem gerekecek. Ah, kokusu inanılmaz derecede kötü. Tamamdır, birazcık deneyeceğim. Ah, hayır. Bu benim gücümün ötesinde, yapamayacağım. Ah, kendimi kötü hissediyorum. İğrenç. Evet, büyük tostum var ve Nutellalı sandviçim. Aa, bu ne berbat bir koku. Şimdi kusacağım. Britney, senden mi geliyor? Ben değilim, sakız kokuyor. Aa, ben de kokudan çok kötü oldum. Vay canına, Nutella. Jess görmediği sürece birazcık alabilirim. Denemek istiyorum. Sadece sakızımın üzerine böyle çikolata süreceğim. Harika oldu, Nutella ile kapladık. Sadece birazcık sallayalım. Ve şimdi çikolatalı sakızım oldu. Vay be, çabucak denemek istiyorum.
Wow!
Jess, baksana. Bu çikolatalı sakız ister misin? Aa, tabii ki. Hadi deneyelim. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok havalı bir şey. Şimdi baloncuk şişireceğim. Hadi. Aa, bu ne böyle? Bu berbat kokuyor. Yani küflü sakız mı? Aynen öyle. Bu kokuyu buradan çıkarmamız gerekiyor. Ah, artık Nutella sandviçi yiyebilirim. Böyle daldıralım.
Wow!
İşte şimdi tadına bakacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, bu yıldızlar çok güzel ama. Vay be kızlar, ne kadar çok tatlı var. Melisa'nın tatlıları hep çikolatalı. Bu harika bir şey. Bize ne yediğini göster. Hmm, kesinlikle çok lezzetli olmalı. Tüm bunları halledebilecek misin? Sanırım evet. Tabii ki çikolata gibisi yoktur. Hı? Ay, hayır. Sakız daha lezzetli. Vay canına, hiç kimse bu kadar çok sakız görmemişti sanırım. Aa, sakızın kötü yanlarından biri de bu işte. Sonra yapış yapış oluyor her yer. Çikolatanın kötü yanları ne acaba? Hiç kötü yanı falan yoktur. Çikolata çok lezzetli. Bu çikolataları durmadan yiyebilirim. Ah, nefis. Durması mümkün değil. Bir tane daha, bir tane daha yiyebilirim. Hmm, biraz daha.
Tamamdır. Ne oldu Judy? Bana bunları atmamalıydın. Ay neyse bazen oluyor işte. Çikolatayı denemenin zamanı geldi. Aklıma bir fikir geldi. Çikolatalı sandviç yapalım. Vay canına. Buraya çok sevdiğim çikolataların hepsini ekledim. Hmm, süper. Ne kadar harika M and M's'ler de var. Nefis. Vay be. Ne kadar havalı sakız var burada. Denemek istiyorum. İçinde çok fazla bir şeyler var. Hmm, baksanıza şunlara. Şimdi Hollywood yıldızların gülümsemesine benziyor. Beyaz dişlerim pırıl pırıl. Aynen öyle. Ay, neyse iğrençti. Başka ne deneyeceksin? Melisa anlat ve göster. Bir şey buldum. Tüm çikolataları ve bu gofretleri bir araya koyuyoruz. Üzerine mini Oreo ekledim. Ve şimdi onları bir çekiçle paramparça edeceğim. Hayır, hayır dur. Dam çöküyor. Melisa sen ne yaptın? Tüm çikolataları yok ettin. Ah, Judy'nin de sakız dağı yok oldu. Bu onun için kötü oldu. Toparlayamaz. Tamamdır. Şimdi ambalajları kaldırıyoruz. Bunlar fazla. Çikolata kırıntıları. Tadına bakalım.
Wow.
Hmm, bu çok lezzetli. Çok güzel. Tam ihtiyacım olan şey. Hepsini yiyebilirim. Hmm, nefis. Ay Melisa iğrenç görünüyor. Daha yavaş yiyemez misin? Hayır. Bu çikolata başka türlü olamaz. Ama fazla yedim. Tamamdır Melisa. Neyse pekala. Sakızlarıma geri dönelim. Hubba Bubba'yı buradan çıkaracağım ve tüm yuvarlak sakızları bir araya getirdim. Harika. Şimdi ise onları açalım. Kocaman bir sakız tabakası oldu. Şimdi ise sakızdan jöleyi çıkarıyoruz. Baksanıza ne kadar iştah açıcı. İyice yayıyoruz. Ve üzerine kuru sakızlardan da ekleyeceğim ve toz sakızı da serpeceğim. Sonra böyle saracağım. Ve havalı kocaman sarma oldu. Bunu denemek kaldı sadece. Çok lezzetli. Nefis. İnanılmaz havalı, rengarenk. Hmm, ve acaba bundan nasıl bir baloncuk çıkacak? Şimdi, şimdi. Aa, yine patladı. Ama çok büyüktü. Özür dilerim Melisa.
Vay canına, bu kez Melisa'nın elinde bir Maltesers makinesi var. Ve Judy'de ise kocaman sakız buzdolabı. Şimdi ne var acaba? Hmm. Tamamdır. Şimdi bakacağız. Ama bir bozuk paraya ihtiyacım var. Bende bir tane vardı. Onu makineye atıyoruz, çeviriyoruz ve bir tane Malteser çıkıyor. Süper. Çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum bu arada. Ama artık bozuk param yok. Benim paraya ihtiyacım var. Bir buzdolabına bakalım. Hmm. Vay canına. Burada bir sürü sakız var. Bu çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Ah, havalı. Melisa kıskanma. Hadi deneyelim. Hmm, çok güzel. Hey, anlamıyorum. Sakızlar nerede? Melisa, çikolata daha çok hoşuna gidiyor diyordun ama. Aa, yakalandık. Ama sakızlar da fena değilmiş. Judy kızma. Ee, gitmem gerekiyor. Baloncuk yapalım. Vay canına. Tüm Maltesers makinesi bana kaldı. Üzerindeki kapağı çıkaralım. Hmm, çikolatalar benim artık. Çok güzel. Vay canına, Judy'nin kocaman bir Hubba Bubba'sı var. Melisa'da ise çikolatalı Hubba Bubba. Ama hangisi daha iyi? Melisa'dan başlayalım. Çikolatasını deneyecek. Acaba nasıl olacak? Şimdi tadına bakacağım. Hmm, nefis. Çok hoşuma gitti. Tüm sakızları çıkarmaya karar verdim. Şimdi tüm sakızların uçlarını birleştirip aynı anda hepsini yiyeceğiz. İşte böyle. Hmm, hadi deneyelim. Harika olmuş. Bu çok havalı bir şey. Keşke hemen deneyebilsem. Ah Melisa, bitirdin mi? Çok iyi. Pekala. Sakızımı yiyeceğim. Kocaman. Baksanıza ne kadar iştah açıcı. Tamam, deneyelim. Hmm, nefis. Sakızımı Melisa'dan daha hızlı yemeliyim. Vay canına, yarışma çok heyecanlı. Hadi bakalım kim daha hızlı bitirecek? Ah, Judy önde. Melisa da takip ediyor onu. Biraz daha zamana ihtiyacı var sanırım. Hadi baloncuk yapın. Hmm. Judy de ne kadar büyük bir baloncuk oldu. Melisa yetiş ona. Kızlar balon patlamaca oynuyorlar. Balonu ilk patlatan oyunu kaybeder. Ops, aynı anda patladılar. Ve bu demek dostluk kazandı.